Herkese merhaba.
Videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün ne oynuyoruz tencere?
Bugün Yeşil Baykuş'un evinden kaçacağız.
Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün arkamızda gördüğünüz kocaman evden kaçmaya çalışacağız. İçeride kocaman bir baykuş var. Onun evinden kaçmaya çalışacağız. Bu arada yanımda Hıyar var. Hoş geldin Hıyar.
Hoş buldum kardeşim, nasılsın? <laughs> Kötüyüm kardeşim.
Çok iyiyim. Sen nasılsın?
Baykuş beni biraz korkutuyor da.
Ah be, hiç umurumda değil.
<laughs> Abi hadi kaçalım.
<laughs> Hadi kaçalım. Arkadaşlar burada bir tane arabamız var. Bunu tamir edip kaçmamız lazım ama bir sürü bak ne istiyor? Benzin istiyor. Ondan sonra tamir kutusu falan bulmamız lazım. Tabii bir de anahtar lazım. Bunları bulduktan sonra bu evden kaçmamız lazım.
Bura açıkmış ya.
Bura açık mıymış? Aa! Oğlum bura nere lan? Neyse gel düz kapıdan girelim biz. Arkadaşlar anahtar, kutu bir de benzin bulup buradan kaçmamız lazım.
Bunlar kaçarken siz de videoya bir sürü like atmayı unutmayın.
Ne yapacağız şimdi?
Burada bir anahtar var.
Var mı? Ben de buraya bakacağım.
Mor anahtar buldum ben.
Aa, ben de kürek buldum.
Şu kürek mi? Küreği ne yapacağız lan? Aa burada oyun şeyleri var. Çok severim, çok severim.
<laughs> Bu kürekle vuruluyor mu acaba?
Gelsene gel şu yukarı çıkalım.
Gel bir tane deneyeyim sana.
Bana vursana bir tane.
Kürekle sana vurayım.
Aha. Aa.
<laughs> Vurulmuyor. Ah geliyor.
Baykuş. Arkadaşlar baykuşumuz var.
Dur ben onu ben onu döveceğim.
Vur bir tane.
Sen kaç. Sen kaç, ben kendim feda ediyorum. Lan yakaladı beni.
Aa.
Lan beni yakaladı.
Hıyar. Hıyar geri ver.
<laughs>
Lan bana da geliyor. Ya.
Kaç kaç.
Pembe oda oradaydı ya. Pembe anahtarım var benim. Arkadaşlar kuşa kuş değil gerçi baykuş da. Aha geri gitti dur. Şurada pembe oda aynen. Şunu açarsam içinden... Aa geldi. Ya bu bizi hep böyle kovalarsa hiçbir şey yapamayız ki. Şurada görüyor mu? Aha.
Ben kurtuldum, geliyorum.
Ben yukarıdayım.
Geliyorum, ben onu bayıltacağım bu sefer, sen merak etme. Ben bu küreği ne yapacağım ya?
Aa oğlum niye açamıyorum? Bu pembe değil mi? Mormuş lan bu. Tamam dur. Yanlış odaya gitmişim.
Renk körlüğü başlangıcı seziyorum.
<laughs> Renk körüyüm renk. Açtım. Aha. Banyoya gel.
Aha.
Aa sarı.
Ben, ben yukarıda odalara bakıyorum.
Tamam.
Küreği ne yapacağım bilmiyorum bu arada.
Sarı oda nerede biliyor musun?
Sarı oda. Sarı oda var mı?
Bilmiyorum ki.
Görmedim.
Aha burada burada gel.
Var mı? Ha. Sen orayı aç, ben şu odaya bakayım.
Hadi ya bir sürü bul. Aha. Anak araba anahtarını buldum.
Aa,
Oğlum ne güzel lan basketbol yeri.
araba anahtarı. Sen o arabaya götür, ben şu diğer odalara bakayım.
Tamam.
Tuvalet deliğine kadar baktım, hiçbir şey yok.
Dur şu anahtarı ben koydum.
Geliyor galiba.
Aa merdivende. Şu an önümde benim.
Purple key var. Bunu o
Şey pembe mi?
yok. Purple ne oluyordu? Mor mu oluyordu?
Ha o benim bıraktığım ya, onu açtım ben.
Ben küreğimi geri alayım o zaman. Ne olur ne olmaz.
Gel aşağı gidelim gel. Üstte bir tane pembe oda var.
Aa, anahtar buldum. Dur bu. Sen az önce sarıyı açtıydın değil mi?
Aynen.
Ben mavi anahtar buldum. Mavi anahtar buldum.
Mavi nerede? Aha burada piyano var.
Bilmiyorum ki.
Aa çalınıyor lan.
Mavi burada. Mavi burada ama geliyor ya.
Dur ben şurada piyano çalacağım.
Gel kurtar beni. Oğlum bundan nasıl kurtulacağız?
Kaç kaç. Aha gel. Gel bu tarafa gel.
Geliyor.
Dur geliyor geliyor dur çıkma.
Aa, kaç kaç kaç.
Aa, geliyor.
Seni kovalıyor yine, dur.
Ben şu odayı açmak istiyorum. Git başımdan.
Burada görmüyor galiba. Aha gitti.
Şu odayı hemen açalım. Gel gel gel.
Aç hemen, ben bakıyorum geliyor mu diye. Şu an gelmiyor.
Gelmiyor tamam tamam.
Açtın mı?
Aa, açtım açtım gel.
Oğlum.
Ben sola bakıyorum. Oo, şuraya gitmeden bir baykuşun hikayesini izleyelim burada gitmeden.
Aa, kırmızı anahtar buldum. Her yer yeşil bir de baksana. Evin her yerini yeşil kaplatmış.
Kırmızı nerede?
Kırmızı ben de görmedim. Aşağıda belki olabilir. Aşağı hiç bakmadık var ya.
Full yukarı gezdim ben, aşağı hiç gezmedim.
Aa bak şura var.
Nereye?
Aha gördüm, gel.
Aa, geliyor ama o da geliyor, bir yerde sesini duyuyorum.
Aa bak şuralara da girebiliyoruz ha. Oğlum şuradan aşağı var.
Aa. Şuraya çık, gelirse oraya kaçarız.
Açıyorum açıyorum açıyorum.
Ben gidiyorum, geliyor. <laughs> Oo, oo, çok iyi.
Aa benzin.
Aa benzin al al. Bakacağım şurada başka bir şey var mı diye bakacağım dur.
Aa U S B sürücüsü yükle diyor.
Yok ya.
U S B bulursan buraya gel.
Tamam.
Burada mezar var.
Aa bura ne? Mezar.
Aa ne? Kürek, sende kürek vardı lan.
Aa kürek nerede?
Nereye koydun?
Kürek yukarıda bir yerde. Kürek yo. Nerede? Aa, geliyor.
Aa burada. Kaç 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 kaç.
Kaç kaç.
Sen onu kovala, ben arabaya gideyim.
Tamam geliyor geliyor tamam. Kapıyı kapatsak.
<laughs> Aa harbi lan. İçeride kalır.
Aa kapıyı kapattık da açabilecek miyiz oraya geri? Açabiliyormuşuz, orada bekliyor.
Dur ben şunu arabaya koydum. Bir şey kaldı. Ne kaldı? Tamir tamir kiti.
Ama peki bir şey diyeceğim.
Tamam.
Şimdi küreği bulacağım.
Hı hı.
Kürekle orayı kazacağız o zaman.
Aynen.
Belki de tamir kitini oraya gömmüşlerdir.
Vallahi olabilir.
Ha, buldum.
Küreği mi?
Yalnız burada bir... Evet evet küreği buldum, gidiyorum geri.
Tamam gel. Şu kırmızı odaydı değil mi?
Kazalım. Yalnız ama o oradaydı hala. Çıktı mı bilmiyorum.
Burada yok. Gel. Aa burada lan.
Geldim. <laughs> Orada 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 bekliyor orada manyak.
Oradaymış oğlum, görmedim. Bu ne oldu? Bug'a girmiş bu ya. Ah geliyor.
Mezarı koruyor. Aa, o orada sıkışıyor ya.
Kaç. Bak ben üstüme çekeyim sen. Aa.
Ay, çok geç, çok geç, çok geç, çok geç geliyor.
Gel gel gel.
Geliyor, geliyor, çok yaklaştı.
Sen dışarı çıksaydın. Heh tamam.
Aha, tamam tamam sen götür onu, sen götür onu.
Sen git mezarı kaz.
<laughs> Nasıl kaçıyor? Tamam.
Şuraya giremez herhalde, hop.
Ya da hayır hayır. Hayır hayır mezarı sen kaz. Ben niye kazıyorum mezarı?
Tamam gel.
Heh, tamam dur şu kapıyı kapatayım da gelmez.
Şuraya, buraya gelmez ya.
Tamam tamam kapattım kapıyı.
Evet arkadaşlar, mezar kazıyoruz. Çok garip. Hiçbir şey çıkmıyor, bu ne ya?
Tot'tan güzel hissediyorum.
Allah Allah.
Tot da güzel hissediyorum.
Tot'tan bir şey çıkacak. Hadi mezar. Aha.
Oo, aldım ben anahtar tamam.
Gel.
Şurada da bir, bir yer gördüm ben. Burası ne acaba?
Gizli geçit gibi.
Burada da gizli bir
Geç bakayım.
geçiliyor mu? Aynen.
Aa.
Geç, burada bir geçit var ama ne?
Sen geç bir. Ya da ben geçeyim, dur bir.
Ha, geç geç.
Bura. Aa şuradan. Yok ya, gidilmiyor.
Onun içeride yeri var o zaman. İçeriden dışarıya açılıyor o zaman.
Gel gel gidelim. İki dakikamız kalmış. İki dakikada kaçtık kaçtık. Kaçamazsak bu baykuş bizi ne yapar artık hiç bilmiyorum.
Abi peşinden gidiyoruz. Şurada görmüyordu. Gel gel gel. O da neredeydi?
Pembe oda sağda.
Geliyor ya.
Aa!
Aa!
Sen git odaya aç. Ben bunu döndüreceğim burada. Hah gitti. Tamam gitti. Elimde de kürek var ya.
<laughs> Aa, e, tamir kitini buldum.
Aa tamam gel, o lazımdı sadece.
Şey, benzinimiz var mıydı?
Va aa şurada. Dur. Aa oğlum buradan çıkış yok. Kaç kaç kaç.
<laughs> Tamam tamam, çıkarsın çıkarsın. Ben onu peşime taktım. Bu dışarıya geliyor mu?
Gelmiyor herhalde. Oğlum dibinde lan.
Dışarıya. Aa, yakalayacak beni.
<laughs> Geliyormuş.
Oğlum hani gelmiyordu? <laughs> Hani gelmiyordu?
Bilmiyordum ki. Biraz
Ya ben bunu ne yapacağım? Başıma bela oldu.
kırk saniye kaldı.
Dur ben bunu.
Aa öldüm.
Aa, aa.
Aa artı bir dakika geldi.
Aa, arabayı şey yaptım o yüzden. Arabaya bin diyor.
Ya hep ha ee, si evet demek. Aa bunlar niye İspanyolca ya? Türkçe sorsanıza. Şudur. Bildim, geliyorum. Arkadaşlar bana soru çözdürdü ya kaçabilmem için. otuz saniye kalmış. Sen arabada bekliyor musun?
Evet evet, arabanın yanında bekliyorum, gel.
Burada burada geliyor. Hemen bin.
Aa, çabuk çabuk çabuk. Ha.
Bin bin bin.
Çabuk çabuk koş çabuk. Bin.
Bindik.
Oh, kurtulduk. Kurtulduk mu?
Oh be.
Oh be.
Arkadaşlar son bak otuz bile değil yirmi saniye falan kala kaçtık.
Oh.
Yakalıyordu he. Arkadaşlar baykuşun evinden son yirmi saniyede kaçtık. Çok bak sonda var ya ölecek sandım ama soruları bildim. Bu arada hepsini salladım. Çünkü İspanyolcaydı, ben bilmiyorum ki İspanyolca. Çok değişik oyundu. Güzelce bitirdik ve kaçtık. Bu videomuz da buraya kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Yanlarda çıkan diğer videolara tıklamayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.